Merhaba. Eğer bu videoyla ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sinema tarihini kronolojik bir dizge ile ele almayı amaçlıyorum.
Şimdiye kadar yayımladığım iki videoda şu konuları ele aldık. İlk videoda sinema tarihi serisinin nasıl başladığını anlamak için sinemanın doğuşuna uzandık. Thomas Alva Edison ve William Dickson'ın geliştirdiği kinetoskopla Lumière kardeşlerin sinematografi anlayışını inceledik. Ardından Lumière kardeşlerin ürettiği sinematografla modern seyir deneyiminin nasıl temellendiğini tartıştık. Bu bağlamda Méliès, Edwin S. Porter ve W. Griffith'in sinema anlayışlarına da değindik.
İkinci videoda ise sessiz sinemanın ne anlama geldiğini, hangi araçları kullandığını, bu araçlarla nasıl bir sinemasal dil kurulduğunu ve hem döneminin izleyicisine hem de günümüze nasıl hitap ettiğini ele aldık. Sessiz sinema dendiğinde akla gelen önemli yönetmenlerden Mack Sennett, Harold Lloyd, Buster Keaton ve elbette dönemin en ikonik ismi Charlie Chaplin'in sinemasına odaklandık.
Eğer ilk iki videoyu henüz izlemediyseniz sağ üst köşeye bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi sinema tarihi serisinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu bölümde sessiz sinemanın ardından gelişen sesli sinema döneminin nasıl ortaya çıktığını ve bu dönemde neler yapıldığını birlikte keşfedeceğiz.
Sinemanın doğuşundan beri yönetmenlerin aklındaki en büyük hayallerden biri sesi ve görüntüyü bir araya getirmekti. Sesle görüntüyü bir araya getirme fikrinin temelinde bir anlatıyı sunarken eksik kalan unsuru başka bir unsurla tamamlamak arzusu yatıyordu. Görüntü, olayları ve duyguları aktarırken ses bu aktarımı güçlendiriyor, anlamı derinleştiriyor ve izleyiciyle kurulan bağı daha yoğun hale getiriyordu.
Buradan hareketle de 1919'da Lee de Forest sesi optik olarak doğrudan film üzerine kaydeden bir cihaz geliştirdi. Fonofilm adını verdiği bu icat o dönemde özel olarak hazırlanmış salonlarda izleyicilerle buluştu. Ancak bu teknoloji çok pahalıydı ve büyük yapım şirketleri bu yeniliğe mesafeli yaklaştı. Derken sahneye o dönemde henüz küçük bir yapım şirketi olan Warner Bros. Çıktı. 1925'te Western Electric'in geliştirdiği bir ses kayıt sistemiyle ilgilenmeye başladılar. Amaç, filmleri müzik eşliğinde gösterime sokmaktı.
Bu girişimin ilk meyvesi, Alan Crosland'ın yönettiği ve John Barrymore'un başrolünde yer aldığı Don Juan oldu. 6 Ağustos 1926'da gösterime giren film, senkronize orkestra müziğiyle izleyici karşısına çıktı. Ve ardından sinema tarihini değiştiren o film geldi. The Jazz Singer, Caz Şarkıcısı, 1927. Yine Alan Crosland'ın yönetmenliğinde çekilen bu film, yalnızca müzik değil, popüler şarkılar ve konuşmaları da barındırıyordu.
Hollywood'un sessizlikten sese geçişinde dönüm noktası kabul edilen caz şarkıcısı, caz müziğiyle dini müzik arasındaki çatışma üzerinden kuşaklar arası bir hikaye anlatıyordu. Ve en önemlisi, bu filmle birlikte yepyeni bir tür, müzikal doğmuş oldu.
1927 ile 1929 yılları arasında Amerikan sinema endüstrisi sessizlikten sese geçmesiyle konuşan filmler, yani ses unsuru sinema salonlarını doldurmaya başladı ve büyük bir değişim yaşandı. Fakat bu devrim yanında bazı sorunları da getirdi. O dönemin mikrofonları ağırdı ve hareket kabiliyeti çok sınırlıydı. Kameralar motor sesini bastırmak için büyük ve sabit kabinlerin içine yerleştiriliyordu. Böylece daha az hareket, daha çok durağan planlar kullanıldı. Sesin hikayeyle duyguyu diyaloglarla daha kolay anlatmasıysa filmleri giderek çok konuşmalı bir hale getirdi.
Yönetmenler, çekim sırasında oyunculara talimat verme özgürlüğünü büyük ölçüde kaybetti. Oyuncular için de yeni bir sınav başlamıştı. Diyaloglarını ezberleyemeyen, yabancı aksanı belirgin olan ya da sesi görüntüsüne uymayan yıldızlar hızla gözden düştü. Buna karşılık tiyatro kökenli, diksiyonu güçlü oyuncular öne çıktı. Oyuncu yönetiminde usta yönetmenlerin ve senaryo yazarlarının değeri hiç olmadığı kadar arttı. Teknik anlamda ise önemli bir yenilik sahneye çıktı: Dublaj. King Vidor'ın dublajı ilk kez uyguladığı Hallelujah 1929 filminden sonra bu uygulama yaygınlaştı. Çekimden sonra seslendirme yapma imkanı bu kısıtlamaların bir kısmını ortadan kaldırdı. Yine de sesin gelişiyle kamera hareketleri büyük ölçüde azaldı ve daha durağan filmler ortaya çıktı.
Bu dönemde sesli filme geçişin sağladığı gelir, Hollywood'da başlangıçta olumlu bir tablo yarattı. Ancak 1929 ekonomik krizinin etkileriyle durum olumsuz bir yöne evrildi ve kriz 1931'de ciddi biçimde hissedildi. Bu dönemde 5 büyük stüdyodan Paramount, 20th Century Fox ve RKO mali çöküş yaşarken Warner Bros. Mal varlığının dörtte birini kaybederek ayakta kaldı. MGM ise salon zinciri olmadığı için karını artırdı. Salon zincirine sahip olmayan 3 küçük stüdyo, Columbia, United Artists ve Universal bu dönemde görece başarılı oldu. United Artists üretimini sınırlarken Universal ve Columbia düşük bütçeli filmlere yöneldi. Sesli sinemanın getirdiği izleyici artışı ABD'de büyük şirketlerin egemenliğini pekiştirdi ve bu şirketlerin kitlesel üretim yaptığı stüdyo sistemini güçlendirdi.
Bu dönemde Orson Welles, Alfred Hitchcock, Joseph van Sternberg, Michael Curtiz, Frank Capra, John Ford, Howard Hawks, John Huston, Vincente Minnelli, Billy Wilder, Ernst Lubitsch, William Wyler, Douglas Sirk, Victor Fleming, George Cukor ve Erich von Stroheim gibi önemli yönetmenler sinema sahnesine çıktı.
Uluslararası alanda ise en parlak gelişmeyi Fransız sineması gösterdi. 1930'lar Fransız sinemasının altın çağı olarak kabul edilir. Bu dönemin simge 3 yönetmeni, sesi ve görüntüyü akışkan, rahat bir anlatımla ustaca kullanan René Clair, toplumsal sisteme kökten karşı çıkan şiirsel iki filmiyle sinema tarihine geçen Jean Vigo ve izlenimcilikten güçlü toplumsal eleştiriye kadar farklı yaklaşımları incelikle perdeye aktaran Jean Renoir idi. Sessiz sinema döneminde büyük başarılar elde eden Alman yönetmenler 1930'ların başında sesi ustalıkla kullanarak önemli filmler ürettiler. Ancak Hitler'in iktidara gelmesiyle bu yönetmenlerin çalışma imkanları ortadan kalktı ve Alman sineması sesi yalnızca propaganda amaçlı filmlerde kullanır hale geldi. Benzer şekilde SSCB'de de sessiz dönemin önde gelen sinemacıları bürokratik engellerle karşılaştı. Devlet, toplumcu gerçekçilik anlayışı doğrultusunda ulusal kahramanların yaşamlarını konu alan ajitatif filmleri destekledi. Sesli sinemaya geçişte oldukça geç kalan Japonya ise bu dönemde Yasujiro Ozu ve Kenji Mizoguchi gibi yönetmenlerin imzasını taşıyan, toplumsal eleştiri barındıran ilk filmlerini üretti.
Sinema, bu sesli dönem diye adlandırılan süreçte görsel imajları ve ses unsurunu birleştirerek izleyiciyi düşündürebilmiş. Peki ya şimdi? Bugün dijital çağ veya yapay zeka çağı olarak adlandırılan dönemde üretilen imajlar bizi düşündürebiliyor mu? Bence bunu biraz tartışmalı ve düşünmeliyiz.
Bu videoda size G. Nowell-Smith'in editörlüğünü yaptığı Dünya Sinema Tarihi adlı kitabından Douglas Gomery'den Hollywood Stüdyo Sistemi başlıklı kısmı, Geoffrey Nowell-Smith'in kitapta yer alan giriş kısmı, Karel Dibbets'ten Sese Geçiş adlı kısmı, Thomas Schatz'ın Stüdyo Yılları Hollywood Stüdyo Sisteminin Zaferi adlı başlığı, Rick Altman'dan Sinema ve Tür adlı kısımları önermek istiyorum. Eğer ilginizi çeker ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız edinebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sinemayla ve düşünceyle kalın.